B C Ekonomi kanalından herkese merhaba. Dop dolu bir haftayı sakin bir cuma günüyle kapatıyoruz. A B D TÜFE, T C M B faiz kararı ve Gürsel Tekin ile geçen bir haftayı üzücü bir BİST yüz performansı ile kapattık. Şimdi haberlere geçmeden önce videolarımızı beğeniyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. Günün ilk haberi olarak U B S ve Commerzbank'ın altınla alakalı yapmış oldukları tahminlerle başlayalım. U B S altın tahminlerini yukarı yönlü revize etti. iki bin yirmi beş sonu hedefini üç bin sekiz yüz dolara yani üç yüz dolar arttırarak iki bin yirmi altı ortası hedefini de yani iki bin yirmi altının ikinci yarısının sonunda üç bin dokuz yüz dolara yani iki yüz dolara arttırarak çekti. Gerekçe ise beklenen Fed'in faiz indirimleri ve zayıf dolar. Commerzbank'ta ise değerli materyallerle alakalı tahminlerini yükseltti. Altın için iki bin yirmi altı sonunu üç bin altı yüz dolardan üç bin sekiz yüz dolara, gümüş için iki bin yirmi beş sonunu kırk bir dolardan kırk üç dolara, platin için ise iki bin yirmi beş yıl sonu hedeflerini bin üç yüz elli dolardan bin dört yüz dolara çektiler. Bir diğer haberimize geçecek olursak, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın vergi oranlarıyla alakalı yapmış olduğu açıklama. Ee, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, vergi oran oranlarında bir değişiklik düşünmediklerini ve vergi artışı yapmadan yeni gelir yaratma kapıları aradıklarını söyledi. Tabii bu durum hafta içerisinde Bloomberg'de geçen İstanbul'daki köprülerin satışı ve dokuz ayrı otoyolun satışıyla alakalı haberin destekler bir durum yarattı. Günün son haberi ise A B D tarafından geldi. Son zamanlarda Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimlerin artmasından kaynaklı Trump önderliğinde A B D tarafı Rusya'ya yeni yaptırımlar yapmak istediklerini açıkladılar. Özellikle Trump'ın A B, A B'yi önermesiyle haberleri hep birlikte dinledik. Şimdi hep birlikte gelin Borsa İstanbul'un günlük ve haftalık hareketini değerlendirelim. Borsa İstanbul bugün güne satıcılı başladı ve gün sonuna doğru da aynı şekilde devam etti. yüzde bire yakın değer kaybı vardı. Fakat sonrasında Ekrem İmamoğlu'nun davasında çok da olumsuz bir tavır ortamı oluşmamasından kaynaklı günü alıcılı kapatmaya çalışsa da gün sonundaki satışlarla birlikte kendisini sıfır nokta on düşüşle on bin üç yüz yetmiş iki seviyesinden kapattı. Haftalık hareketine bakacak olursak Borsa İstanbul C H P'nin yaşamış olduğu olumsuzluklardan kaynaklı siyasi gündemin yaratmış olduğu tedirginlikle haftayı yoğun satıcılık kayıp kapattı. Cuma günkü on bin sekiz yüz yetmiş sekiz kapanışına bakacak olursak yüzde beş aşağıda kapattı. En yüksek seviyesine bakacak olursak yüzde dokuzluk bir düşüş, yani on bir bin üç yüz elli dokuz kapanışına göre yüzde dokuzluk bir düşüşle C H P haberinin etkisiyle oluşan olumsuzluğun yarattığı etkiye bakacak olursak da nette yüzde sekizlik bir düşüş gördüğümüzü söylememiz mümkün.
Öte yandan teknik analizime bakacak olursak eğer, bir önceki değer videomuzda bahsettiğimiz on bin altı yüz seviyesinin çok çok altına gelmiş durumdayız ve bizim bir sonraki direncimiz artık on bin dört yüz seviyesi diyebiliriz çünkü haftalık kapanışını yaptı. Ve haftalık kapanışı yüz günlük ortalaması olan on bin üç yüz kırk birin hemen üstünde olduğunu söylemek mümkün. Bu yönden biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Öte yandan iki yüz günlük ortalama on bin seviyesinde ve tabii ki de on bin bizim psikolojik direnci, destek seviyemiz olarak söylemek mümkün. R S I, R S I ve momentumuna baktığımızda momentumda şu anda E M A yüze değmiş olmasından kaynaklı momentum bir tık soğumuş olduğunu söylemek mümkün. R S I tarafına baktığımızda ise otuz üç seviyelerine gelmiş olmasından kaynaklı aşırı satış bölgesine gelmiş ve likidite bölgesine girmiş olduğunu söyleyebiliriz. Ancak önümüzdeki siyasi süreçler Borsa İstanbul'un hareketlerinin performansına çok büyük etki sağladığı için nette bir şey söylemek çok da doğru olmaz. Paritelere geçecek olursak Euro U S D paritesinde bir on yedi seviyesinde yatay hareketini sürdürdüğünü görüyoruz. Özellikle son birkaç gündür son kapanışlarına baktığımızda. on dört günlük ortalama ile elli günlük ortalamanın birbirine oldukça yakın seyrettiğini görüyoruz. Ancak kısa vadeli ortalama yani on dört günlük ortalamaya baktığımızda kendisini elli günden ayrıştırdığını görüyoruz. Yukarı yönlü kendisini yukarı yönlü çevirmiş. Fiyat tarafındaysa Fibonacci yüzde altmış bir seksen düzeltme seviyesi olan bir on altı altmışın üzerinde kalmayı başarırken bir on yedi yetmiş seviyesi kısa vadeli direncimiz olarak kol önümüze çıkıyor. R S I göstergesine baktığımızda şu anda elli bandında nötr bölgede bulunduğunu söylememiz mümkün. Momentum tarafında ise hafif bir yukarı yönlü sinyal dikkatimizi çekiyor. Ayrıca on dört günlük ortalama elli günlük ortalamanın üzerinde yer alarak bir on yedi on beş seviyesine ek bir destek noktası oluşturuyor diyebiliriz. Paritenin bir on yedi yetmiş direncine doğru hareketi ise büyük ölçüde Fed'in faiz indirimi kararına bağlı olacak. Bildiğiniz gibi haftaya. Şimdilik yatay seyir dev- devam ederken yönün belirlenmesinde açıklanacak verilerin piyasada nasıl fiyatlanacağı kritik önem taşıyor. Diğer yandan G B P U S D'ye baktığımızda da onda da aynı şekilde kısa vadeli ortalamanın uzun vadeli ortalamaya yani on dört günlüğün elli günlüğüne gene ayrıştığını görebiliyoruz. Bu da Euro U S D'deki gibi aynı şekilde bizim F E D faiz kararına bağlı yön, bağlı olarak yukarı yönlü hareketimizi tetiklemesi mümkün. Paritelerden hemen sonra altının günlük hareketine bakacak olursak ons altında günlük grafikte yükseliş trendi belirgin şekilde görülüyor. Fiyat Fibonacci yüzde yüz seviyesini aştıktan sonra yüzde yüz yirmi yedi seviyesi olan, yani düzeltme seviyesi olan üç bin altı yüz seviyesine kalıcı olacak kalıcılık sağladı. Ve şu anda üç bin altı yüz elli seviyesinde hareket ediyor diyebiliriz.
yüzde yüz elli seviyesine üç bin altı yüz seksen yedi dolara oldukça yakın hareket ediyor. üç bin altı yüz elli yedi yetmiş seviyesinde yeni bir direnç oluşmuş durumda. Son dört gündür fiyat bu seviyeden geri çekiliyor ve yukarı yönlü hareketin devamı için aşılması gereken kritik eşik olarak önümüze çıkıyor. Geri çekilmelerde ise üç bin altı yüz dört seviyesi ilk önemli destek konumunu izliyor diyebiliriz. Altından hemen sonra bir önemli emtiamız olan Brent petrole baktığımızda W T I'da günlük grafiğinde dün yaşanan sert satışların ardından bugün güçlü bir toparlanma gözlemliyoruz. Fiyat dünkü kayıplarını büyük ölçüde telafi ederek şu anda altmış iki altmış seviyesine geçiyor. altmış üç otuz seviyesine kadar çıktığını gördük. Bu hareket Fibonacci altmış bir seksen düzeltme seviyesi olan altmış üç on dokuzun hemen üzerinde gerçekleşse de sonrasındaki satılma, satışlarla birlikte şu anda altmış iki elli seviyesinden devam ediyor. Eğer altmış üç seviyesinde tutunma sağlanırsa yukarı yönlü denemelerde sırasıyla altmış üç yetmiş ve altmış dört otuz dirençleri kısa vadede ön planımıza çıkıyor. altmış beş seviyesi sonraki önemli eşik konumunda bulunuyor. Aşağı tarafta ise altmış bir elli seviyesi güçlü bir destek noktamız olarak önümüze çıkıyor. R S I tarafına baktığımızda şu an için nötr bölgenin biraz altında kırklı seviyelerden geçtiğini söylememiz mümkün. Fiyatın yönü büyük ölçüde jeopolitik gelişmelerin seyrine bağlı kalmaya devam edeceğini söylememiz doğru olur. Özellikle son zamanlarda, özellikle bugünkü haberimizle birlikte Rusya herhangi bir Rus yaptırımı bu, bunun fiyat artışında önemli bir etki olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi hep birlikte kripto tarafındaki hareketlere bakalım. Bildiğiniz gibi Bitcoin bu hafta yükselişle devam etti. Bitcoin'in günlük grafiğini teknik açıdan değerlendirecek olursak kısa vadeli görünüm, destek direnç seviyeleri, olası senaryolar ve yaklaşan F E D faiziyle alakalı beklentiler üzerine konuşacağız. Bitcoin şu anda yüz on beş bin beş yüz civarında işlem görüyor ve kısa vadeli ortalama olan on dört günlük basit ortalamanın üzerinde. Bu bize momentumu yeniden yukarı çevirdiğini gösteriyor. on dört günlük ortalama on dört bin altı yüz, elli günlük ortalama yüz on bir bin beş yüz, o yüz günlük ortalama yüz on bir bin ve iki yüz günlük ortalama da yüz beş bin civarında seyrediyor. Fiyatın tüm bu ortalamaların üzerinde kalması ana yükseliş trendinin güçlü bir şekilde devam ettiğini gösteriyor. Ayrıca on dört günlük ortalamanın elli ve yüz günlük şey ortalamalardan yukarıda olması bu orta vadeli sağlıklı bir trend yapısını destekliyor. Hacim de düşüşlerde zayıf değil, yükselişleri destekliyor diyebiliriz. R S I tarafına baktığımızda ise elli dokuz seviyesinde, yani aşırı alım bölgesine girmeden yukarı hareket için hala alanımız mevcut.
Destek seviyelerine bakacak olursak, yüz on dört bin beş yüz seviyesi, grafikte öne çıkan destek noktalarına bakacak olursak eğer, yüz on dört bin beş yüz seviyesi on dört gün ortalama ile çakışan ve son kırılımdan sonra eski direnç yeni destek konumuna geçen seviyemiz. yüz on bir bin dolar band, yüz on bir bin, yüz on bir bin beş yüz bandıysa elli günlük basit ortalama ve yüz günlük hareketli ortalamanın birleştiği orta vadeli güçlü savunma hattı olarak önümüze çıkıyor. yüz on bir bin psikolojik seviyemiz, pardon yüz on bin dolar bizim psikolojik seviyemiz. Birçok kez test edildi ve kırılırsa momentum zayıflayabilir. yüz beş bin dolarsa iki yüz günlük E M A, yani uzun vadeli ana trend desteği olarak karşımıza çıkıyor. Bu seviyenin altına inilmesi trendin tamamen bozulduğunu, bozulduğu anlamına geliyor. Direnç seviyelerimize bakacak olursak, yukarıda ise dikkat etmemiz gereken dirençler var. yüz on sekiz bin beş yüz en yakın güçlü direnç, önceki tepe bölgesinden gelen arz hattı diyebiliriz. yüz yirmi iki bin dolar son salınımların zirve noktası. Burada satış baskısı yüksek olması mümkün. yüz yirmi yedi bin ise tarihsel majör direnç olarak karşımıza çıkıyor. Eğer fiyat burada günlük kapanış yaparsa yeni bir fiyat keşif bölgesine geçiyor olacağız. Kısa vadeli senaryoya bakacak olursak kısa vadede üç farklı senaryo önümüze çıkıyor. Olumlu senaryo yüz on beş bin yüz on dört bin beş yüz üzerinde tutunması devam ederse öncelikle yüz on sekiz bin beş yüz, ardından yüz yirmi iki bin ve sonrasında da yüz yirmi yedi bin dolar seviyelerini test edebilir. Ama burada önemli olan şey R S I'ın altmış üzerine çıkması ve hacim artışı bu senaryoyu güçlendirir. Yatay senaryodaysa fiyat yüz on beş bin beş yüz civarında sıkılaşabilir. yüz on dört bin beş yüz test edilebilir. Bu destek korunursa yeniden yukarı yönlü bir hareket beklenebilir, olumlu senaryoya dönebilir. Riskli senaryomuzsa yüz on dört bin beş yüzün altında günlük kapanış olursa eğer yüz on bir bin ve yüz on bir bin beş yüz bandında doğru bir düzeltme görebiliriz. Orada da kırılırsa önce yüz on bin ardından yüz beş bin gündemimize gelebilir. Önümüzdeki hafta F E D kararıyla alakalı etkiyi konuşacak olursak bu karar Bitcoin'in kısa vadeli yönü için kritik olacak. Eğer faiz indirimi beklentileri güçlenirse risk iştahımız artar ve yüz on sekiz, yüz on sekiz bin beş yüz direncinin kırılması kolaylaşır. Ancak daha temkinli ya da daha şahin bir ton gelirse fiyat ilk etapta geri çekilebilir ve yüz on dört bin beş yüz ile yüz on bir bin bantları test edilebilir. Bu nedenle F E D haftasında volatilite çok yüksek olacağını öngörebiliriz. Fitil hareketlerine dikkat edilmeli, kapanışlarda teyit almak önemli. Kısaca özetleyecek olursak genel olarak tablo boğaların lehine olduğunu söylemek mümkün. Bitcoin tüm ana ortalamaların üzerinde ve trend yapımız güçlü. Kısa vadede yüz on dört bin beş yüz kilit pivot noktamız, bu seviyenin üzerinde yüz on sekiz bin beş yüz, yüz yirmi iki bin ve yüz yirmi yedi bin dirençlerini hedeflenebilir.
Altında ise yüz on bir bin ve yüz on bin ve yüz beş bin destekleri sırayla devreye girebilir. F E D kararına kadar fiyatın yönü açıklanacak verilere göre şekillenecek diyebiliriz. Yatırım yaparken mutlaka risk yöntemini ihmal etmemeliyiz. Evet, yoğun bir haftayı geride bıraktık. Gelecek hafta bizim için A B D F E D kararı ile önemli bir hafta olacak. Videomuzu beğendiyseniz ve günlük videolarımızın devamlılığı için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.